Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dev Sephora far paletini deniyor olacağız. Şöyle göstereyim. Kilidini açtım. Şöyle detaylı göstereceğim. Bugün bu paleti deniyor olacağız. Bu paletin içerisinde rujlardan, allığa, allıktan, göz kalemlerine kadar birçok şey var. Bugün farlarını deniyor olacağız. Ee, belki allığını da deneriz ama ben farklı markalar da yine değişik şeyler de denemek istiyorum. Küçük küçük böyle farklı markaların ürünlerini de denemek istiyorum. Bugün bu arada turuncu bir makyaj yapmak istiyorum. Turuncu bir göz makyajı yapmak istiyorum. Çünkü ona da uygun giyindim. Hem üstüm hem ojelerim turuncu. Aynı zamanda bu dev müthiş far paletini de birlikte deneyelim istedim. O zaman makyajımıza başlayalım. Bu arada son zamanlarda çok fazla makyaj videosu istendi benden. Böyle sohbetli falan çekiyoruz. Çok keyifli oluyor biliyorum. Hani uzun zamandır da çekmediğim için özlemiştim açıkçası. Güzel oldu yani. O zaman şimdi videomuza başlayalım. Önce tabii ki saçlarımızı toplayalım. Sephora'nın bu far paletini, büyük paletini denemeden denerken aynı zamanda farklı ürünlerin, farklı markaların fondötenlerini, kaş kalemlerini ya diğer yan ürünlerini de deniyor olacağız. Yani palette yer almayan ürünlerini. Evet, şimdi ilk olarak isterseniz fondötenimizle başlayalım. L'Oreal Paris'in True Match fondötenini biliyorsunuzdur zaten, birçok kişi bundan çok memnun. Tabii ki ben de çok memnunum ama hiç YouTube'da denememiştim. Şimdi benim gibi bembeyaz, benim gibi kar beyaz bir kızda bu fondötenin nasıl durduğuna bir bakalım. Rose Vanilla diyor. Rose Vanilla olan. Gerçekten çok başarılı bir fondöten. Yani bayağı tescilli birçok kişi tarafından zaten. Matlaştırması çok iyi değil mi ya? Yani şu an bunu sürmemle bile bayağı renk geldi yüzüme yani, size öyle söyleyeyim. Birçok denediğim fondötenden çok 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 iyi. Bu arada Farmasi'yi de denemiştik hatırlarsanız. O da çok iyiydi. Ve çok şaşırtmıştı beni. Yani çok iyi kapatıyor her şeyi. Yani kızarıklıkları çok iyi kapatıyor. Benim yüzümde sivilce falan yok ama hani öyle lekeli bir yüzüm de yok. Fakat e, yüzün rengini çok iyi dengeliyor. Evet, şimdi fondötenimizi sürdük. Sıra geldi kapatıcıya. Benim göz altlarım pek yani mor değil, hatta hiç mor değil. Ee, o konuda biraz şanslıyım. Bu yüzden ben ince tabaka olan Skin Food'un bu e, E, mineralli, besleyici olan bu. E, kaç numara bakalım? Açık renk olan. iki numara. Yani eğer göz altlarınızda morluk varsa daha kapatıcılığı yüksek bir ürün tabii ki tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Ama eğer benim gibi beyazsanız ve çok fazla gözaltı problemi yaşamıyorsanız o zaman e, bu ürün çok iyi. Normalde fırçayla sürüyorum ben ama hani bugün yani ince bir tabakası var. Diğer daha kalın kapatıcıları fırçayla sürüyorum. Bu zaten ince bir şey olduğu için bunu da çok fark etmiyor. Evet, gördüğünüz gibi iki ürünümüzü denemiş olduk. True Match L'Oreal Paris, Skin Food'un da gözaltı kapatıcısını kullandık. Şimdi size çok memnun kaldığım bir ürüne geçiyorum. Size onu göstermek istiyorum. Geçen vloglarda da yılbaşı, yılbaşı vlogundaydı sanırım. Bu Yves Rocher'in kaş kalemini almıştık biliyorsunuz, hatırlarsınız. Çok memnun kaldım. Şimdi göreceksiniz zaten yani farkını. Çok başarılı, asansörlü, böyle yukarı çıkıyor aşağı iniyor. Hani üç aydır kullanıyorum ve hani bitmedi daha. Bu arada bu Yves Rocher'in iki numaralı kaş kalemi oluyor benimkisi. üç, üç taneymiş bunlar. Fakat çok iyi doldurduğunu söyleyebilirim. Yani bakar mısınız? Çok başarılı bir kaş kalemi bence. Yani farkı görüyorsunuz. Normalde böyle boşluklu bir kaşım var. Bunu sürdüğüm zaman tabii çok iyi oluyor. Çok başarılı. Doldurma özelliği çok iyi. E, tabii yumuşak başlı olduğu için de kalem gibi dökme falan hiç yapmıyor. Ya Yves Rocher ürünleri genel olarak çok başarılı değil mi arkadaşlar? Ya ben çok memnunum. Mesela pudram, pudram da Yves Rocher'in pudrası ve ben çok memnunum. Evet, kaş kalemimizi de sürdük. Benimki kahverengi bir kaş kalemi. Yani şu kapağından görebilirsiniz, siyah değil. Evet, şimdi sıra geldi göz bazımıza sürmeye. Too Faced markasının göz primer'ı. Ben e, bu göz bazından çok memnunum. Çok e, büyük bir tüp. Biraz pahalı fakat çok büyük ve çok uzun zaman gidiyor. Yani uzun zaman dediğim bir yıl gidiyor, size öyle söyleyeyim. Yani buna veriyorsunuz para ve bir daha almıyorsunuz bir şey ve bu çok başarılı. Sabitleme konusunda gerçekten müthiş bir başarısı var. Evet, primer'ımızı da sürdük. Bu Too Faced'in primer'ını sürdüm.
Evet, şimdi geldik yıldız parçaya. Tekrardan göstereyim. Bu güzel far paletini, hatta far değil, makyaj paleti mi demeliyiz aslında. Çünkü içerisinde far dışında allıklar var, pudralar var, eyeliner bile var yani arkadaşlar içinde. Size öyle söyleyeyim. Evet, biz şimdi burada turuncu rengi deneyeceğiz. Şu turuncuları görüyor musunuz? Şurada görmüş olduğunuz turuncular var ya. Onları deneyeceğim ben. Açıktan koyuya mı gitsek acaba diye düşünüyorum. Açık turuncudan koyu turuncuya doğru böyle yukarı doğru gidelim istiyorum. Bakalım, bir şeyler deneyeceğiz. Evet, tam olarak aradığım renk bu arkadaşlar. Bakın içeriye açık turuncu sürdüm. Ay, çok güzel olacak eminim. Bu arada hani aynadan yakın değil ve ben net göremiyorum yani. Hani güzel oluyor mu olmuyor mu? Ben yazın çok tercih ediyorum bu tarz turuncu veya kırmızı göz makyajlarını. Aşağıya da birazcık sürelim. Bu sefer de içten başlayayım. Az önce dıştan başladım çünkü fırçayı koyuya sürmüş bulundum. Aynen böyle. Bence alt tabaka çok iyi oldu. Küçük bir kalem de çekeceğiz tabii ki. Ay çok beğendim. İnşallah kalemi çirkin çekip bozmam şu görüntüyü yani. Kalem bir eziyet ya. Bu arada kalemimiz Maybelline'in Hyper Precise All Day kalemi tabii ki. Çünkü ben bu kalemden çok memnunum. Bu tam benlik bir şey. Yani bunu almadıysanız daha önce bir tane videomda da önermiştim. Hyper Precise All Day eyeliner'ından çok memnun kalırsınız bence. Evet, istediğim gibi gidiyor şu an. Sessiz olalım, yanlış çekmemem gerek. Vallahi çok güzel oldu. Bugün var ya şanslıyım hem makyajdan yana. Ay vallahi yemin ediyorum çektiğim en iyi eyeliner olabilir. <laughs> Bak güzel oluyor şimdi Allah aşkına.
Ay, inanamıyorum, oldu. Gerçekten tek seferde yapabildiğime inanamıyorum. Ya belki de olmadı ama benim gördüğüm şu an olmuş gibi. Hiç dallanıp budaklandırmayalım. Şu an tam istediğim incelikte ve kenarlar çok iyi oldu. Ben bu eyeliner'ı kenara koyuyorum. Devam edelim. Farmasi'nin Double Lash Extend e, maskarasını kullanacağız. Bu ikili arkadaşlar. Şöyle bir böyle var. Bakın bu, bu tarafı pembeydi görüyorsunuz. Mordu. Bir de böyle çift taraflı. Ve şimdi bunu deneyeceğiz. Ay bir dakika ya, bunu böyle, bu böyle sürünür kardeşim. Şimdi ben bu birinci tarafı sürdüm ya, şu bu tarafı. Şimdi morlu kısmına geçiyorum. Bunun fırçası daha kalın. Yani gümüş tarafın fırçası inceydi. Bu daha kalın. Yani bu daha hacim vermeye yönelik. Diğeri daha böyle tel tel yapıyor. Bakın çok iyi yaptı yani gerçekten. Ki ben öyle çok iyi de sürebilen biri değilimdir yani rimeli. E, farkı görebiliyorsunuz yani iki göz arasında. Bence çok fark var. Çok tatlış kararında oldu. Ama hani rimel sürmediğimde çok garip. Rimel sürdüğümde daha güzel. Hani bayağı fark var. Şimdi tekrardan ince fırçaya geçtim. Makyajımızı biliyorsunuz ki kızlar her zaman iyi olmuyor. Atıyorum rimeli düzgün süremiyorsun, taşıyor. Kalemi düzgün çekemiyoruz keza çoğu zaman. Böyle güzel olduğu zaman modumuz düzeliyor yani, size öyle söyleyeyim. Direkt yükseliyor. Bakar mısınız? Rimel çok iyi bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani hem hacimli gösteriyor hem tel tel gösteriyor. Ve hani ben eskiden e, Benefit'in Bang Bang vardı bilirsiniz, hala var da bayağı pahalı, yüz küsür T L. Hani onu kullanıyordum, o zamanlar o kadar pahalı değildi. E, işte ben üniversite zamanlarındayken öyle söyleyeyim size. Elimi de ne hale getirmişim. İşte o mesela gördüğüm en başarılı rimeldi yani. Gerçekten hala da böyle yay gibi yapıyordu benim gibi kısa kirpikleri bile. Ama bu, bu rimel çok başarılı arkadaşlar. Bakın. Şimdi sıra geldi pudramıza. Göz makyajımı tamamladım. Ve gerçekten e, çok hoşuma gitti. Biraz böyle göz pınarlarına da Dokunalım. Evet, şimdi geldik Yves Rocher'de övdüğüm pudraya. Kusursuz ten, ten kompakt pudra. Orta bejmiş benim rengim. Çok iyi bir şekilde e, matlaştırıyor ve çok iyi sabitliyor, size öyle söyleyeyim. Evet, böyle sürdüm. Gördüğünüz gibi bayağı başarılı. Şimdi ben Benefit'in Hervana marka allığını deneyeceğim. İçi böyle gökkuşağı gibi rengarenk. Yani bu videoda böyle farklı markalar da hazır çekiyorken göstermek istedim. Ve tabii ki böyle bir turuncu makyaja ne gider? Güzel bir highlighter gider. Güzel parlatmak lazım buraları yani. Ben yazın böyle parlak, ıslak makyaj gibi duran makyajlar yapmayı çok seviyorum. Bu minik Benefit'in likit olan highlighter'ını deneyeceğim. Üzerinde Girl Meets Pearl yazıyor. Yani neden olmasın değil mi? Wow! Çok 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 başarılı. Wow! Ya bunu denemek için almıştım ama şu farka bakar mısınız? Müthiş. Ya umarım görebiliyorsunuzdur. Küçücük aldım ya, küçücük. Ay, influencerlara Benefit marka paketler gidiyor. Benim içim gidiyor. Bayılıyorum Benefit'e yani. Bu aydınlatıcı müthiş. Evet, şimdi e, sıra geldi ruja. Şimdi birkaç seçeneğimiz var. Şöyle ki acaba parlatıcı mı sürsem? Yoksa Kiko'nun e, şöyle bir ruju var. Aynı zamanda kalemi de var. Ama ben parlatıcı süreceğim galiba. Ya da direkt kullansak mı ya? Aa, bu turuncu tonlarında aslında. Bunu da mı kullansak? Dur bakayım. Kullanalım ya, bunu kullanalım. Kiko'nun e, kırmızı, yani kırmızı da değil, hafif böyle tam kırmızı da değil. Biraz böyle turuncumsu kaçıyor. Yani bulursam mutlaka aşağıya yazacağım. Bir de bunun kalemi de var. Kalemle de geçeceğim yine şimdi. Aynı ton. Aa, kalemi var, aynı ton bu. Söyleyeyim işte. Matita Labra yazıyor. dört yüz on birmiş. dört yüz on bir kalem. Everlasting Color diyor. Kiko'nun dört yüz on bir numarası. Kalıcılığı çok iyi. Ya şeytan diyor ki şu parlatıcıdan da azıcık geç. Geçelim mi? Geçiyorum. Bence daha güzel oldu. Bu arada e, parlatıcım da Sephora'nın parlatıcısı. E, bunun da yirmi yediymiş. Sugar diyor. yirmi yedi Red diyor. Böyle bir parlatıcı. Tam düğün gelin makyajı gibi oldu. Bu ne böyle? Basit bir gelin makyajı oldu. Düşünsene şu makyajın altına beyaz bir gelinlik müthiş olur yani. Şimdi saçımızı açalım. Bir de tam olarak göstereyim size makyajımı. Çünkü ben bu tonlara bayılıyorum ve bence çok yakıştı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Tatlış bir küpe de takmak lazım tabii. Evet, bugün böyle turuncu bir makyaj yaptım ve renkli gözlü arkadaşlara, hatta kahverengi, yani bütün herkese yakışıyor aslında bu renk makyaj ve ben turuncu renklerini gerçekten çok seviyorum. Size de bu yüzden böyle güzel büyük bir paletle sevdiğim bir makyajı yapmak istedim. Nasıl buldunuz? Çok tatlı değil mi rengi? Bu arada bu aydınlatıcı bayağı başarılı çıktı. İlk defa denedim bu arada. Bu müthiş paleti denedik beraber. Bu güzel makyajı yaptık. Eğer videomu beğendiyseniz, makyajımı beğendiyseniz lütfen like'a basmayı unutmayın ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da aktifim. Instagram hesabımı aşağıya bırakıyorum. Sephora'nın ürünleri çok başarılı. Benefit'in de keza ürünleri çok çok daha başarılı. Evet, benden istediğiniz videolar varsa eğer belirtirseniz çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.